Avrupa Şampiyonası'na katılacak olan A Milli Erkek Basketbol Takımı, önceki gün Yunanistan'la karşılaştı. Maçı izleyenler arasında milli basketbolcu Cedi Osman'la geçtiğimiz aylarda dünyaevine giren oyuncu Ebru Şahin de vardı. Eşine karşılaşma öncesi şans öpücüğü veren ünlü oyuncu, güzelliğiyle de dikkatleri üzerine çekti. Son olarak Show TV'de yayınlanan 'Oğlum' dizisinde Melike karakterine hayat veren Nihal Yalçın, önceki gün kendisi gibi oyuncu olan sevgilisi Berker Güven ile birlikte Cihangir'de objektiflere yansıdı. Uzun zamandır aşk yaşayan çift, görüntülendiklerini fark edince utangaç tavırlar sergiledi. Birbirlerine bakarak gülümsemeye başlayan Yalçın ile Güven, mesafeli bir şekilde yürüdü. Çiftin o anları objektiflere böyle yansıdı. Aslı Bekiroğlu, geçtiğimiz gün Bebek'te görüntülendi. Köpeğini gezdirmeye çıkaran oyuncu basın mensuplarının sorularını yanıtladı. 26 yaşındaki ünlü isim, konu köpeğinden açılınca, arkadaşın bakımı ve kuaför giderleri benden fazla neredeyse. Biraz süslü kendisi, diyerek gülümsedi. Aleyna Tilki, önceki gün bir alışveriş merkezinde objektiflere yansıdı. Yoğun bir tempoda çalıştığını söyleyen Tilki, iki yeni albüm hazırlığında olduğunu ifade etti. Şu sıralar Türkçe albüm için stüdyoda olduğunu belirten Aleyna Tilki, çalışmamızda sona yaklaştık. Bu albüm biter bitmez yurt dışında İngilizce şarkı albümü için stüdyoya gireceğim, dedi. Ayrıca son dönemin en çok konuşulan konularından birisi olan sahne kıyafetleriyle ilgili de açıklamada bulunan genç şarkıcı, ben kendimi nasıl rahat ve doğal hissediyorsam öyle giyinmeyi tercih ediyorum. Bu bazen bir bikini olabilir, bazen bir iç çamaşırı olabilir, bazen de ışıltılı bir elbise olabilir. Önemli olan benim kendimi nasıl rahat ve natürel hissettiğimdir. Bu konuda ben böyle düşünüyor ve davranıyorum, dedi.